Amentü nedir, nereden gelir?
Marketten gelecek hali yok. Amentü ne? Allah'a, hani aslında amentü diye dua var ya, amentü billahi, bizdeki şu şeye benziyor. Üç kulhü bir elham, elham şeyden biliyorlar ya, surelerin baş şeyinden. Hani İhlas diyorsun, o ne diyor? Hani kulhü diyorsun, ha diyor. Biz genelde o başından biliyoruz. Amentü billahi ve melaketi ve kütübü, o o. Yani Allah'a, meleklerine, peygamberlerine, kadere, hayrın şerrin Allah'tan geldiğine, ahiret gününe iman var ya, altı şart. Bildin. Koydun cebe. İşte amentü dediğimiz o. Burayı zaten kulaktan dolma. E, herkes, her Müslümanım diyen biliyordur. Müslümanım diyen biliyordur. Ama olayın iç yüzü neler var bak bakalım şimdi. Ayetten delili var mı peki bunun? Hani amentü dedik, dua dedik ya. Ee, ve men yekfir billahi ve melaketi ve kütübü ve resulü ve vel yevmil ahir. Kim Allah'ı, meleklerini, kitaplarını, peygamberlerini inkar ederse fakat dalalen bayda o uzak bir sapıklığa düşmüş, ayrılmış gitmiştir buyuruyor Allah Zülcelal Hazretleri. Var mıymış? Bak saydık. Allah, melekler, kitapları, rasulleri, ahiret günü. E, bir de kadere iman var. Bu ne? Bunun delili var mı? Estağfirullah. Nahnu kadderna beynekumul mevte ve ma nahnu bimesbukin. Biz size e, kader takdir ettik. Kader. Miktar diyorlar. Bizim bazı e, sığırlarımız böyle hani ilahiyatlarda yetişir bunlar. Böyle Kobe bifteğinden yağlı olurlar. Sığırlık bakımından yağlı olur yani. Aslında hani etli dersin yani. Neyse. Özenle yetiştiriliyor bunlar. Ee, adam kaderi inkar eden, her ümmetin bir mecusisi vardır. Benim e, ümmetimin mecusileri de kaderi inkar edenlerdir diyor. Efendim diyor işte bizde mukadderat diye bir ta, e, tabir var ki diyor. Misal diyor Japonya'da deprem oluyor diyor. E, bak diyor ölen var mı diyor. Burada diyor e, deprem oluyor diyor. Ölüyorlar diyor işte diyor. Hani bir ton adam ölüyor diyor. İşte müteahhitler malzemeden çalıyor. Biz de diyoruz ki mukadderat. Lan o değil, sığır. Manipüle etmesene. İnsan faktörüyle manipüle etti kaderi. Ölen yine kaderiyle öldü. Bir adam yolda ta- ayağına taşa takılıp öldüğünde de kaderiyle ölmüş olur. Kafasına sıksa da kaderiyle <laughs> ölmüş olur. Hepsi Allah Zülcelal Hazretleri'nin ilminin dışında değil. Hani yaratılan zaman ve mekan kavramı Allah Zülcelal Hazretleri yarattı. Kendisi zaman ve mekan kavramının hani yaratıcısıdır. Hani kendisi buna tabi değildir. İçinde değildir onun. Hani gel de bunu anlat. Burası biraz karışık. Neyse. Zamanın mekanın içinde değilse o zaman hani nasıl nahnu akrabu ileyhi min hablil verid, biz onun şah damarından daha yakınız buyuruyor ya, e, nasıl olacak bu iş? Ya Allah zaten o. Hani bütün zamanın mekanın kuşatıcısıdır yani Allah Zülcelal Hazretleri.
Öyle anlasınlar, daha derin ama. Hmm. Ne diyordum? Ha. Adam diyor ki insan faktörüyle manipüle ediyor kader kavramını. E şimdi şöyle anlatıyorum. Bir, bir mayınlı arazide geziyorlar diyelim. Hadi mayınlı arazide geç, geçtim. Bir tane taş var yerde. Kimse takılmadı. yüz kişi geçiyor ordudan. Ee, yüz birincisi takıldı. Yani yüz kişi geçti o taşı, yüz birincisi takıldı, düştü, kafasını taşa vurdu, öldü. Ne diyeceksin? yüz kişi o taşın üzerinden atladı, takılmadı, o takıldı. E şimdi burada insan faktörü yok. Manipülasyon yok. Yani onun demek istediği şu: müteahhitler çaldı, biz de buna mukadderat diyoruz efendim. Böyle bir kader anlayışı olmaz. Onlar ondan mesul. Lan ben de diyorum onlar ondan mesul. Allah Zülcelal Hazretleri de diyor onlar, onlar ondan mesul. Ve men yeşfah şefaten haseneten yekün lehu nasibün minha ve men yeşfah şefaten seyyiaten yekün lehu kiflün minha. Kim hayra vesile olursa onda onun bir payı vardır. Kim de şerre vesile olursa onda onun bir payı vardır. Onlar bizim müteahhitler malzemeden çaldığında orada adamlar ölüyorsa müteahhitler sorulacak mı? E sorulacakmış işte. Hani manipülasyon tekniği çok yavşakça. Zaten yanlış bir şey üzerinden diyor ki böyle şey olmaz lan. Ben de diyorum olmaz. Kader o değil. Allah Zülcelal Hazretleri'nin ilmindendir. Her şeyi bilmesindendir. Sana bir takdiri vardır. Önüne geçemezsin. Baban ananı seçtin mi? Nerede öleceksin, nerede doğacaksın seçtin mi? Hah işte bak bunlar kaderdendir. Kader de budur. Her ümmetin bir mecusisi vardır. Benim ümmetimde mecusileri bu kaderi inkar edenlerdir. Dingillerdir diyecektim de vazgeçtim. Demeyeyim dedim. Mevzu bu. Amentü neymiş? Aslında tık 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 tık. Allah'a iman nasıl olur? Meleklere iman. Bunların hepsini teferruat teferruatla açarız. Meleklere mesela dişiler diyoruz ya. E, Hristiyanlardan kalan bir şey. O konular ekstra. Melekler dişiler midir? Şeytan şey midir hani veya o ayrı bir mevzu. Evet.